Demek kapına adam yığmış ha. Nerede kalıyor bu ağa bozuntusu abi? Çıktığı gibi geri girsin de. Öyle her yeri babasının tarlası gibi sanmak neymiş görsün.
Ya Nedim, ben sana onu mu diyorum? Benim derdim başka.
Ya başıboş mu bırakacağız bu deli fişeği abi? Ya anasının sözünden çıkarsa?
Çıkmaz. Sen rahat ol. Sorun daha büyük. Ya bu herif üç kişinin bildiği bu sırrı nereden öğrendi? Üstelik ayağının tozuyla. Bir bit yeniği var bu işin içinde ama dur bakalım.
Suat Kara gibi bir adam çıkmasın bunun arkasından da. Listeler çekmecemde abi, istersen vereyim bir göz at.
O listedekilerin yapacağı iş değil bu. Akıllarınca yuvamı dağıtacaklar. Sevdiklerimin huzurunu kaçıracaklar. Daha derin bir mevzu bu.
Sen öyle diyorsan öyledir abi. Benim yapabileceğim tek şey Fırat'ın kimle haberleştiğini bulmak. Bana cezaevi müdürünü bağlayın.
Kalkmış bir de yüzsüz yüzsüz koskoca hanım ağaya git diyor ha.
Sen adamın evini destursuz basmışsın. Beni konuşturma Fırat. Sen sorduğum soruya cevap ver. Bunları nereden öğrendin?
Ya işte haber geldi. Ben de izini sürdüm. Doğruymuş. Daha ne diyeyim? Asıl sana kim uçurdu haber?
Sen ağasında biz miyiz oğlum? Hı? Sen içerideyken aşireti başsız mı sandın?
Hmm. Demek sana da haber salan kuşlar var burada.
Bir şey mi buldun?
Kendin bak istersen abi. Her şey nizami. Yalnız son sayfadaki mektuba kadar.
Ölü kardeşten abiye mektup.
Bu nasıl mümkün olur abi?
Yusuf, sabah olanlar neydi öyle? Ziya bir şey görmesin diye odaya tıktım çocuğu. Sonra Yusuf abim diye tutturdu. Silahlı adamlarla işi var diyemedim. Neyse sonra tekrar uyudu.
İyi işte ne güzel. Sen çoluk çocukla ilgilenmişsin, biz ergenliğini tamamlayamamışlarla.
Yusuf, neler oluyor? Kimdi o adamlar?
Bak, durumu anlatmak bana düşmez. Ama sakin ol, sorun her neyse yakında çözülecek. Lütfen Davut Baba'ya güven. Bana güven.
Yusuf, biraz konuşabilir miyiz?
Zübeyde?
Murat bir kazada ölmedi. Murat öldürüldü.
Burada saklandığımda kimse beni bulamaz. Annem bile. Sen de burada saklan Leyla. Kimse seni bulamasın. Biz gitmek zorundaymışız. Annem öyle dedi. Burası çok güzel bir yer. Ben kalamıyorum. Sen hep burada kal.
Yanıma geleceği gün yakalamışlar Murat'ı. Otobüse bile bindirmemişler. Kimse bilmiyordu bu sırrı. Yıllar sonra bizi nasıl buldular aklım almıyor.
Yavrum Zübeydeciğim, e, anlatmak zorunda değilsin. Ağla. Belki rahatlarsın. Tutma kendini.